Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz, üçlü bıçak seti, toplam 120 lira. Ahşap peçetelik, 45 lira. Döküm tava seti, 20 ve 28 santim boyutunda, 230 lira fiyatı. Ahşap standlı dörtlü organizer, toplam 50 lira. Ocaküstü tost makinesi, 24'e 19 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. Koltuk yanı sehpa, 12 lira. 6 adet çerezlik kase seti, toplam 30 lira. 6 kişilik kahve ve fincan takımı, 200 lira. 4 bölmeli saklama kabı, 40 lira. Bitki çayı demleme süzgeci, 14 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM mağazaları sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmında belirtin, biz de sizin için getirelim. Üçlü döküm tava seti, 18, 20 ve 22 santim boyutunda, toplam 200 lira fiyatı. Yapay salon çiçeği, saksı ile birlikte geliyor, 65 lira. Altılı bombeli kase seti, toplam 110 lira fiyatı. Muffin cupcake kağıdı, 100 adet, toplam 12 lira. 6 adet akrilik bardak seti, toplam 90 lira fiyatı. Üçlü banyo seti, toplam 100 lira. Tuzluk biberlik, 36 lira. Tel yaprak şerit, 7,5 metre uzunluğunda, 29 lira. 6 parça yuvarlak çay tabak seti, 60 lira. Sarımsak ezici, 47 lira. 5 raflı metal çiçeklik, 245 lira. Makyaj organizeri, 30 lira. Üçlü karaf ve sürahi seti, toplam 45 lira. Dörtlü silikon dondurma kalıbı, 25 lira. Banyo organizeri, 45 lira fiyatı. Kili banyo paspas seti, 90 lira. Beşli banyo seti, toplam 120 lira fiyatı. Duvar saati, 150 lira. Kili deterjan saklama kutusu, 22 lira fiyatı. Mermer desenli tepsi, farklı modelleri de bulunuyor, 50 lira. Dekoratif siyah renkli peçetelik, 13 lira. Bardak, 6 adet, toplam 37 lira. Yedekli tuvalet kağıtlık, 35 lira. Kahve değirmeni, 100 lira. Melamin kek fanusu, 31 santim boyutunda, 140 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 240 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 800 lira fiyatı. 7'li porselen baharatlık seti, 260 lira. Üçlü tart, yuvarlak ve kelepçeli kek kalıbı seti, toplam 180 lira. Modern makine dokuma halısı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 210 lira fiyatı.
Emsan krep tavası, 26 santim boyutunda, 135 lira. Duvar saati, 30 santim çapında, 60 lira fiyatı. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 195 lira fiyatı. Küçük kare desenli masa örtüsü, 20 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 179 lira fiyatı. Çelik makarna süzgeci, 22 santim boyutunda, 40 lira. Güpürlü masa örtüsü, 160'a 220 santim ölçülerinde, 80 lira fiyatı. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, 65 lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi 25 lira. Siyah renkli 5 parça banyo takımı, 260 lira. Dörtlü el işlemeli havlu seti, toplam 115 lira. Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı. Üçlü emaye saklama kabı seti, toplam 75 lira. İki katlı banyo düzenleyici organizer, 60 lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 99 lira. Kili pamuklu yıkanabilir banyo halısı, 80 lira fiyatı. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 145 lira fiyatı. Kütahya porselen 24 parça yemek seti, 549 lira fiyatı. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Üçlü dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, 340 lira fiyatı. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 20 santim boyutunda, toplam 150 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Lüks şark kilim, 80'e 160 santim ölçülerinde, 180 lira fiyatı. Kili banyo paspas seti, toplam 55 lira. Saksıda kalançoe çiçeği, 30 lira fiyatı. 13 parça bornoz seti, 450 lira fiyatı. 8'li baharat takımı, 310 lira fiyatı. Kılıflı sıcak su torbası, 35 lira. Düzenleyici ahşap banyo dolabı, 420 lira fiyatı. 10 gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, 15 lira fiyatı. Altılı kare tatlı kasesi seti, toplam 150 lira. Papatya modelli üçlü zigon sehpa takımı, 345 lira fiyatı. 3 parça saklama kabı seti, toplam 49 lira. 6 bölmeli bakliyat kutusu, 300 lira fiyatı. Kupa ve fincan askılığı standı, 45 lira. Ahşap gardırop, 520 lira fiyatı. Karaca dörtlü bıçak seti, toplam 199 lira. Dikdörtgen derin fırın kabı, 80 lira.
6 bölmeli gıda ve bakliyat organizeri, 160 lira fiyatı. Beşli saklama kabı seti, toplam 50 lira. Nehir 60 parça aile takımı, 750 lira fiyatı. 7'li porselen baharatlık, 280 lira. Alize el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. 4 parça banyo seti, toplam 150 lira fiyatı. French Press, 800 ml kapasiteli, 125 lira. Fren Bench Puff, 550 lira. Üçlü granit tava seti, toplam 210 lira. Granit tencere, 24 santim boyutunda, 150 lira. Berlin 3,5 litre ve 7 litre kapasiteli 2 adet düdüklü tencere, toplam 540 lira. 2 katlı ikramlık, 115 lira fiyatı. Modern spiralli masa lambası, 85 lira. 4 katlı döner takı organizeri, 35 lira fiyatı. 7 parça tencere seti, toplam 750 lira fiyatı. 5 adet baza ve çekyat tipi hurç, toplam 90 lira. Desenli şal, 90 lira fiyatı. Fakir markasına ait waffle makinesi, 3 yıl garantili, 550 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait cezve takımı, 340 lira fiyatı. 4 adet yedek bez ile birlikte gelen temizlik seti mop, 180 lira. Korkmaz markasına ait fırın, 1 adet yuvarlak tepsi ve 1 adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. Kalpli takı kutusu, 70 lira. Ahşap kapaklı ekmek kutusu, 119 lira fiyatı. Dik kaşıklık, 20 lira fiyatı. Çift bölmeli kırlı çamaşır sepeti, 380 lira fiyatı. Alüminyum tencere, 20 litre kapasiteli, 249 lira fiyatı. Saksıda dekoratif orkide, 199 lira fiyatı. Aprilla su dalgası maşası, 2 yıl garantili, 299 lira. Arzum markasına ait buharlı ütü, 2 yıl garantili, 480 lira. Karaca Hatır Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 999 lira. Uzaktan kumandalı renk değiştiren ampul, 95 lira. Fakir çay makinesi, 2 yıl garantili, 750 lira fiyatı. Çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, 99 lira. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi 45 lira. Üçlü cezve takımı, 240 lira fiyatı. Arzum su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 350 lira. 6 adet mermer kayık tabak seti, toplam 85 lira. Ütü masası, 460 lira fiyatı. Aura banyo şofbeni, 2 yıl garantili, 750 lira fiyatı.
Grundig Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 989 lira. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 90 lira. Şafır elektrikli süpürge, 900 watt gücünü ve 2 yıl garantili, 799 lira. Fantom elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı.